Boğa piyasası yeniden başladı. 3-4 aydır yaşadığımız sert düşüşlerin ardından bütün düşüşleri resmen 2 günde geri aldık. Bu yükselişin sebebi ne? Tekrardan düşüş gelir mi? Likidasyon operasyonu çekerler mi? Eğer dışarıda kaldıysanız hangi coin'e para yatırmalısınız? Paranızı hangi coin'de değerlendirmelisiniz? Bu videoda bunları konuşacağız. Dostlar, sizlerden ricam gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak videonun altına gelip videomu beğenin, aşağı bir yorum yapın ve oradaki bütün sosyal medya hesaplarıma katılın. Ethereum dünden beri %40 yükseldi ve duracak gibi durmuyor. Sürekli yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Daha sabah 2200 dolar seviyesindeydi. Dünün zirvesindeydi. Şu anda fiyat 2400'lere kadar dayanmış durumda. Burada sizlere çok güzel bir haberim var. Para altcoin'lere akmaya başladı. Bitcoin dominans düşüyor arkadaşlar. İlk önce asıl yükselişimiz Bitcoin'e gelen haberlerden dolayıydı. Ama şimdi Bitcoin 100 bin doların üzerine attığı için, piyasa istikrara kavuştuğu için dominans düşmeye başladı. Para önce Bitcoin'e, daha sonra Ethereum'a, daha sonra Ethereum'a bağlı altcoin'lere ve diğer majör altcoin'lere akmaya başladı. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Yükselişin gerçek sebebi ne? Dostlar, öncelikle şunu bilsin herkes. Yükselişimizin Fed ile hiçbir alakası yok. Faiz indirimleri Temmuz gibi başlayabilir. Çünkü Powell sürekli bekleyeceğiz dedi. Piyasaları aslında Powell kötü etkiledi arkadaşlar. Ama daha sonra gelen haberler kripto piyasasını uçurmaya sebep oldu. Normalde 18 Haziran Fed toplantısında %30 %40'larda faiz indirim beklentisi vardı. Ama geçtiğimiz toplantı sonrası, Powell'ın konuşması sonrası piyasalar %83 oranında faiz indirimi beklemiyorlar. Yani burada anlayacağımız şey arkadaşlar, yükselişin Fed ile alakası yok. Ama neyle alakası var? Trump'la, İngiltere ile ve Çin ile alakası var. Yarın Çin ve Amerika İsviçre'de buluşacaklar. Normalde ABD'nin Çin'e uyguladığı vergi miktarı, tarifeler %145. Dün Trump yaptığı açıklamada bu vergilerin %50-54'e düşürebileceğini söylemişti. Arkadaşlar, bu haber piyasaların uçmasına sebep oldu. Daha sonra Bitcoin 100 bin doların üzerinde kaldığı için açıkçası diğer altcoin'lere, Ethereum'a para akışı hızlandı. Peki bu durumda biz en çok hangi coin'e paramızı yatırmalıyız? En rahat nerelere girebiliriz? Dostlar, şu anda Ethereum rally yapıyor. Dün 1800-1900'lerden geldi 2400'lere kadar çok sert yükselişler yapıyor. Bu durumda Ethereum'un ölçeklenebilirlik problemi var biliyorsunuz. Yüksek işlemlerde, hızlı işlemlerde ölçeklenebilirlik problemi var. Bu problemin ortadan kalkması için Ethereum'a bağlı diğer altcoin'leri değerlendirebilirsiniz. Bunlar genellikle dün sabah paylaşmıştım. Bunları deneyenler çok iyi kar aldı arkadaşlar. O yüzden hesaplarımı takip edin. Bu paylaşımları mutlaka izleyin çünkü hiçbir paylaşımı rastgele yapmıyorum. Ethereum'a bağlı altcoin'ler Link, Uni, AAVE, MKR, LRC, Arbitrum, OP, Arbitrum iki kere yazmışız. ENS, Ethereum Name Service, bu çok önemli. Daha sonra da ENA, Ethena. Arkadaşlar Ethena dünden beri %40'dan fazla yükseldi. ENS tekrar 22 dolara geldi. ENS'yi biliyorsunuz biz 18'lerden 45-50'lere kadar taşıma fırsatımız olmuştu. Yine ENS çok ucuz arkadaşlar. Bu coinler Ethereum'a bağlı altcoin'ler. Bunlar yükselişini sürdürebilir. Çünkü Ethereum 2150 dolar üzerinde, en yakın önemli direnci 2800 dolar bölgesinde arkadaşlar. Yükselişin güven veren bir diğer tarafı da ETF firmaları öyle büyük alımlar yapmadılar. Dün normalde böyle bir yükseliş görünce derdik ki BlackRock belki de 1 milyar dolarlık Bitcoin aldı. Dün sadece 117 milyon dolarlık para girişi oldu Bitcoin tarafına. Ethereum ETF'lerinden ise para çıkışı yaşandı arkadaşlar. Yani bu yükseliş bireysel yatırımcılardan geliyor. Piyasanın kendisinden geliyor. Yükselişe daha da güven vermiş oluyor arkadaşlar. Yükseliş bu şekilde gerçekleştiği için bizlere daha da fazla güven vermiş oluyor. Çünkü piyasalar iyiyken ETF firmaları da alım yaparsa bu sefer parabolik, eksponansiyel bir yükseliş yaşayabiliriz. Altcoin'lere para akışı başladı. Bunu anlayabileceğimiz en güzel nokta kripto para açgözlülük endeksi. Dostlar, kripto paraları dünyadaki riskli varlıklar olarak biliyoruz. Ama kripto paraların içinde de riskli ve risksiz varlıklar vardır. O yüzden Bitcoin en risksizi, Ethereum daha az riskli ve diğer altcoin'ler biraz daha riskli olarak kabul edilebilir. Şimdi genel olarak piyasalar nasıl işliyor? Para ilk önce Bitcoin'e gidiyor arkadaşlar. Para Bitcoin'e gittiği zaman Bitcoin belli bir doyum noktasına ulaşıyor. Bunun için biz 100 bin dolar üzerine konuşabiliriz. Bitcoin 100 bin doların üzerine yerleşince yatırımcılar artık daha fazla kar istiyorlar. Çünkü Bitcoin'in artık 100 bin dolardan 5x yapması çok zor. Ve piyasalar zaten güven içerisinde. Yatırımcı ne yapıyor? Bitcoin'lerini satmaya başlıyor. Kar realizasyonu yapıyor arkadaşlar. Ama bu yine piyasaları çok düşürmüyor çünkü genel trend gayet olumlu. Bu satılan para, Bitcoin'den çıkan para daha yüksek kazanç getirisi, daha yüksek kazanç potansiyeli olan diğer altcoin'lere akmaya başlıyor. Gördüğümüz gibi ilk önce Ethereum'a, daha sonra Ethereum'a bağlı altcoin'lere, daha sonra Avax'a, Solana'ya ve diğer altcoin'lere sırasıyla para akışı artmış durumda arkadaşlar. Peki biz bunu en çok nereden anlayabiliriz? Söylediğim gibi açgözlülük artmış durumda. Açgözlülük artarsa insanlar daha iştahlı olur ve daha fazla kazanç isterler. Daha fazla kazancı da altcoin'lerden alabilirler. Bir de kriptolarda gerçekleşen para akışına bakabiliriz. Net para akışı şu anda Bitcoin'den çok Ethereum oluyor. Dışarıdan para girişi çok iyi. Bakın bu grafiği durdurun. Burayı çok iyi takip edin. Dışarıdan para akışı çok iyi. En çok para Ethereum'a, daha sonra Ripple'a, Sui'ye, Pepe'ye, Solana'ya, Doge'ye olmuş arkadaşlar. Videoyu durdurup diğer coinlere de bakabilir. Bu coinleri radarınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Ethereum'a. Ethereum günlükte yükselişine devam edecek mi? Arkadaşlar devam edecek gibi görünüyor. Çünkü en önemli, en kritik direncimizi geçmiş bulunuyoruz. Bakın daha önce fiyat 4 gün içerisinde 3500'lerden 2100'lere kadar düştü. Tam olarak burası arkadaşlar. Şu çizimleri kaldırayım, daha rahat görebilirsiniz o zaman. Tam olarak burası. 3 günde fiyat 3500'lerden 2100'e kadar düştü. Ve daha sonra burası buradan aldığımız tepkiyle fiyat yeniden 2840'lara kadar yükselmişti. Daha sonra piyasalar kötü olduğu için 3 ay içerisinde süreç devam etti ve düşüş derinleşti arkadaşlar. Ve Ethereum 1400'lere kadar geldi. Fakat bu süreçte biz her yükselişimizde buradaki gri bölgeyi çok önemli bir direnç olarak kabul ettik. Fiyat burayı bir türlü geçemedi. Ama dün yaşadığımız rally ile birlikte buradaki gri bölgenin geçilmesi ve altcoin'lere de sinyal oldu arkadaşlar. Buranın geçilmesi piyasalarda bir umut ışığı yaktı diyebilirim. Buranın üzerinde fiyat muhtemelen yükselişine devam edecek. Burada gördüğümüz 200 günlük ortalama, trend ortalaması önemli bir direnç olabilir. Fiyat buranın da üzerine yerleşirse işte o zaman Ethereum için de ATH konuşmaya başlayabiliriz. 4 saatlikte, saatlikte, 15 dakikalıkta hiç destek direnç aramayın arkadaşlar. Çünkü fiyat yükselerek devam ediyor. Sadece alıcılar var. Satıcılar neredeyse hiç yok. Eğer çok hızlı scalp trading yapmak istiyorsanız Ethereum'da yapabileceğiniz tek şey açın 5 dakikalığı ya da 1 dakikalığı burada gördüğünüz destek dirençlere göre işlem yapın. Ama 4 saatlik grafikte destek direnç arayıp yakın bölgelerden işlem yapmaya çalışmayın çünkü yok. Destek direnç oluşmadı. Fiyat eksponansiyel olarak dimdik yukarı çıkıyor arkadaşlar Ethereum için. Bu süreçte dediğim gibi Ethereum ve Ethereum'a bağlı altcoin'leri izleyin arkadaşlar. Bunları da zaten az önce sizlere söylemiştim. Gelelim AVAX'a. Dostlar, AVAX için en kritik bölgedeyiz. Ethereum'un 2100-2150 dolar bölgesi ne kadar önemliyse AVAX için de buradaki gri bölge aynı öneme sahip ve şu an biz burayı geçmeye başlıyoruz. Eğer burası geçilirse arkadaşlar AVAX kendi başına blockchain olan bir layer 1 coin'i. Ethereum gibi, Ethereum'a bağlı altcoin'ler gibi değil arkadaşlar. O yüzden AVAX'ın burayı geçmesi, AVAX bir de zaten market değeri olarak 8 milyar dolar market değerine sahip. Dün detaylı bir analiz yaptım. 2026 senesinde önümüzdeki bir sene içerisinde AVAX'ın market değeri 35 milyar dolara kadar çıkabilir. AVAX'ın market değerinin oralara kadar çıkması arkadaşlar fiyatının 70-80 dolara kadar gitmesi demek. O yüzden piyasalar iyiyken, AVAX da önemli bir direncindeyken ve dirence henüz geçmemişken bu coin'i buradan değerlendirebilirsiniz. Çünkü burası geçilince dediğim gibi kripto piyasasındaki en güvenilir coinlerden bazıları da AVAX, Solana ve diğer major coinler arkadaşlar. O yüzden bu coinler ucuzken kaçırmayın çünkü Bitcoin'i 100 bin dolardan almak yerine AVAX'ı buralardan almak bana açıkçası daha mantıklı geliyor. Çünkü piyasalar gayet olumlu. Dostlar gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'in haftalık grafiği, aylık grafiği, haftalık ortalama grafiği, günlük grafikleri hepsi çok olumlu. Zaten dün yaptığımız yükselişin aynısını yaparsak Bitcoin yeniden ATH yapacak. Bakın Tekrardan hızlı hızlı anlatayım. Bitcoin haftalıkta buraları direnç olarak kullanıyordu. Burası geçildi ve gri bölgeye geldik. Retest başarılı oldu ve şimdi yeniden yükselişe başladık. Bu yükseliş haftalık grafikte devam edecek gibi görünüyor. Haftalık grafikte RSI indikatörü arkadaşlar. Fiyat ne zaman gri bölgeye gelse ve buradan yükseliş yapsa Bitcoin yükselen tepe yapmış. Ve yükselen tepe yaparsa bu sefer yeniden 120-130 bin dolarlara kadar yükseliş devam edebilir. Bu arada dostlar, daha önce hiçbir başkan Bitcoin'i stratejik rezerv olarak kabul etmemişti. Yani şu an yükseliyoruz ama çok daha büyük bir şeylerin de parçasıyız diye düşünüyorum. Çünkü düşüşlerin sebebi genel Bitcoin ile ilgili bir şeyler değildi. Bitcoin'in temeli zaten hiç olmadığı kadar çok güçlü. Sadece düşüşlerin sebebi ticaret savaşlarıydı. Bununla ilgili de yarın güzel bir açıklama gelirse Çin ve ABD tarafından, ABD vergileri gerçekten %50-55'lere kadar düşürürse o zaman yükseliş daha da hızlanabilir diye düşünüyorum. Bu arada kötü senaryoyu da konuşalım arkadaşlar. Yarınki toplantıdan bir anlaşma çıkmazsa, çünkü her zaman için ilk toplantıda harika anlaşmalar, harika duyurular genellikle yapılmaz. Ama güzel mesajlar gelmesi bile bizim için yeterli olacaktır. Fakat aksi durumda anlaşamadık, Trump vergileri daha da arttıracağız gibi belirsiz konuşursa, piyasaları tedirgin ederse o zaman bu aldığımız yükselişin bir kısmını geri veririz diye düşünüyorum. Hepsini vermeyiz ama bir kısmı düşer arkadaşlar. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'e günlük grafikte dün yaptığımız analiz vardı bir tane yükselen trend, bayrak formasyonu. Fiyat burayı kırar kırmaz hedef vermiştik arkadaşlar. 110 bin dolar ATH bölgesi ve zaten kırdı. Dün aynı şekilde %6 yükseliş yaptı. Şu anda fiyat 104 bine gelmiş durumda arkadaşlar. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Belki gün içerisinde canlı yayında yaparım. O yüzden mutlaka kanalıma abone olun ve beni takip edin. Ayrıca isterseniz işlemlerimi kopyalayabileceğiniz, ücretsiz katılabileceğiniz VIP işlem kanalıma videonun altından gelebilirsiniz. Kripto kampı topluluğuna bütün hesaplarına ücretsiz erişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.